Buyurun.
Pizza yiyeceğim.
Pizzacımız bir yere kadar gitti, daha da gelmedi.
Pizza olmayan pizzacı. İlginç girişimmiş.
Ters köşe yapalım dedik.
İyi düşünmüşsünüz de. Açız.
Ben yapayım diyeceğim, yemezsin.
Niye?
Yapmadım daha önce.
Beraber yapalım.
Yok artık.
Bari bir kahve.
Aç karnına.
<laughs> Ya siz bayağı para kazanmamaya yemin etmiş gibisiniz.
Sayılır aslında. Lan Ferdi. Gidecek zamanı buldu.
Pizzacının adı Ferdi mi?
Hmm.
Fırında dilek taşından mı bari?
Kahvenizi getireyim ben.
Efe!
Bizim burada prim yaptı. Hoş geldin.
Sen arsa mı satıyorsun Efe'm?
Hey Allah'ım ya. Hemencik nereden duyuyorsunuz lan?
Ya satıyor mu satmıyor mu?
Ya geç otur hele geç.
Bırak ya oturacağım. Senin arsayı alanlar bizim oteli bitirecekler.
Ya benim arsayla senin otelin ne alakası var?
Ya Efe nasıl ne alakası var? Bizim otelin oradan denize nasıl iniyor? Ya senin arsanın içinden geçip inmiyor mu? Diye konuşuyorsun.
Ya oğlum orada bir şey yapamazlar ki. Oranın imarı bile yok.
Ya laf olsun diye konuşuyorsun ya. Ketenpereye getiriyorlar seni.
Getirsinler. Sen düşün, bana iyi para veriyorlar.
Eyvallah. Sen ben olduk ha? Eyvallah.
Sen ben yok mu?
Bilmem var mı? Sen anlatmıyor muydun şuracıkta aileyiz maileyiz diye? Ha, palavra sıkıyordun herhalde.
Aile miyiz?
Bilmem. Değil mi? Sen söyle.
Ya madem aileyiz, sana bir şey diyeceğim de utanıyorum be.
Ne soracaksın? Sor. Soruver. Tamam.
Ya bu benim arsayı isteyenler var ya, lüks otellerinde bir gece yapacaklarmış. Yengenle beni de davet ettiler.
Yarın mı?
Yarın bir şey günü müymüş neymiş?
Ha, sevgililer günü.
E, tövbe estağfurullah tövbe. Yok öyle bir şey.
Şey, şey e, lafın geleceğim. Turgut Reis'in kurtuluşu.
Ha! Onun kurtuluşu. Söyledi mi yengene? Pek sevindi kurtulmasına.
Kimin?
Turgut Reis'in kurtulmasına. Ya adam da çok çekiyordu biliyor musun? Bir yandan da yatalaktı.
Ya neyse ne. Bana bak, gidiverirsiniz artık da başka yere gidiverirsiniz ha.
Evet.
Efeciğim, şaka değil bu iş ha. Ciddi. Sen o arsayı sattın, bizim otel bitti.
Bitti mi?
Gitti, çektik bir şey gitti. Bu adamlar güçlü adamlar, öyle imar izni olmayan yeri neye alıyorlar? Ha? Alır mı adam imar izni olmayan yeri? Alacak oraya bir şey, çekecek seti, benim otelle deniz arasında duvar olacak. Ve müşteri denize inemeyince ne yapacak?
Biz aileyiz değil mi?
Vallahi ben öyle biliyordum. Aile izleyebiliyordum da.
Bir şey içer miyiz?
Hadi içiverelim gari. Getir ver. Bana bak. Ha. Satıyoruz mu satmıyoruz mu?
Yok ya, satılır mı? Aile üzülür mü be?
Efe'cim benim. Getir ver içerim bir ağzımızın şeyini pasını alsın.
Hadi getiriyorum şimdi.
Açık hava tımarhanesi. Açık hava tımarhanesi.
Güzelmiş.
Onu biliyorum canım yapmasını.
Haydar tamam. Sorun yok.
Oh be.
Burası senin mi?
Ortağım ya.
Vay.
Havalı değil mi?
Genç girişimci.
Ya ne demezsin.
İş yapar ama yaza burası.
Sen anlıyor musun bu işlerden?
Boş konuşuyorum.
E sen ne iş yapıyorsun?
Yönetici asistanıyım.
E o da havalıymış.
Yöneticisine göre değişir.
Seninki nasıl?
Benimki en iyisi.
E iyiymiş.
Ama biliyor musun siz buraya bence bir kahve makinesi alın. Çünkü bu işler başka bir yere gitti. Böyle otogar kahvesiyle olmaz.
Şart değil mi? Ya Allah biz de ona uğraşıyoruz işte ya. Ama para biriktiriyoruz. Parayla oluyor.
Paraya gerek yok. Fikir önemli.
Ya. Girişim kitabı şeysi bunlar.
Yo. Tecrübe.
Kaç yaşındasın sen ya?
Senden büyüğüm.
Eyvallah.
Sevgilim.
Canım.
Biz geldik.
İyi ettiniz. Nereden böyle?
İşte biraz alışveriş falan yaptık. Öyle.
E sen hani çıkmayacaktın dışarı?
Çıkardı beni.
İyi yaptı, iyi. İyi yaptı.
Kim bu arkadaş?
Valla ben siz tanış... Valla ben de bilmiyorum ya.
Dışarıdan biliyor gibi gözüküyor.
Yok bilmiyorum.
Gel ben. Kalkıyorum zaten. Borcum ne kadar?
Borcun yok kahve benden ya. Pizza da yemedin zaten.
Peki. Bir dahaki sefere pizza.
Tamam.
Yalnız biz bu ikramlarla kirayı ödeyemeyiz.
Sen niye benim üstüme geliyorsun ki?
Ya bırak Su zaten bozardı.
Ne bozaracağım sevgilim? İşimdeyim gücümdeyim ya. Kahve istedi kahve getirdim.
Kelebek nerede kelebek?
Arazi.
Allah.
Hadi şu aldıklarınıza bakalım ya o zaman.
Hadi. Çok seviyorsun. Çok seviyor.
Ya ne demek görmedim ya? Yıllardır bir ayağın Kosta, Yasemin bileklik görmedim ne demek ya?
Uzayım ekmeğimizin peşindeyiz. Gezmeye gitmiyoruz ya oraya.
Ya insan bir bakmaz mı? Çarşıya falan çıkmaz mı ya?
Çarşı çok pahalı ya, ben hiç çıkmam.
Allah'ım ya Rabbim ya. Aman çıkma Engin. Aman çıkma paran gider Engin.
Sen ne zaman gideceksin bir daha Kos'a?
Yarından sonra.
Tamam. Gidiyorsun çarşıya, pazara, her yere bakıyorsun. Yasemin bileklik buluyorsun bak. Bu.
Tamam.
Fotoğrafını çekip atayım mı sana?
Benim telefon eski ya, açmıyor resim.
Oğlum alsana kendine yeni bir telefon.
Çok pahalı Uzayım.
Ya sen nasıl yaşıyorsun? Ben hiç anlamıyorum ya. Tamam iyi bak o zaman.
Tamam, unutmam ben. Şekeri atmıyorsan alayım.
Al Engin. Al, al Engin, şekeri de kullan Engin. Al Engin, iç.
Canın çok sıkkın.
Yarın on dört Şubat abicim. Sevgilisiz geçen on yedinci on dört Şubat'ım. Ondan önce de altın bağlıydı zaten.
Bir yandan iyi ya. Masraf bu işler.
Allah'ım ya Rabbim ya sabır ya.
Aa, hayırdır?
Niye? Gelemez miyim?
Gelirsin tabii. Kahve?
Yok. E, haftada bir hakkım var. Onu da burada harcamayayım.
Sen de haklısın. Vallahi ben şu kahve yüzünden herhalde doğuramam. İçmeden duramıyorum.
Hormonların harekete geçsin de ben sana sorarım o zaman.
Ay aman dur vermesin.
Çok erken değil mi?
Bir şey soracağım.
Sor tabii.
Abim ne zamandan beri Evren'i takip ediyor?
Biz ilk ne zaman teleskop aldık?
Dalga geçme.
Yo yo dalga geçmiyorum. Bora böyle her proje öncesi bir sembol buluyor kendine motive olmak için. Evren için teleskop almıştık.
Ne zaman yani?
Vallahi epey oluyor. Belki beş sene.
Allah Allah. Ben abime Evren'i babamın cenazesinde söyledim. Ondan önce mi yani?
Yani öyle biri gelsin de bana bir şey anlatsın diye bekleyen biri değil. Sen de biliyorsun. Pardon. Efendim Haydar Efe?
Lal kızım. Ya kızım ben bu arsayı satmaktan vazgeçtim be.
Öyle mi? Peki ne yapalım?
Bozulmadın mı?
Yok niye bozulalım kısmet.
Sağ ol. Ya tabii bizim yarınki geceki e, yemek yattı değil mi?
Yok davetli misiniz? Olur mu öyle şey?
Ana hala mı? Kız bana bak. Gelince sopayla kovalamayacaksın değil mi?
Ne söz verdiysek o.
Tamam kızım. Sağ ol. E, akşam sekizden sonra görüşürüz.
Bekliyoruz.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.